İkinci Murat kimdir? Osmanlı İmparatorluğu'nun altıncı padişahıdır. Sultan Mehmet Çelebi'nin oğlu olan ikinci. Murat, babasının hükümet politikalarını sürdürmüş ve imparatorluğun toparlanmasına ve güçlenmesine katkıda bulunmuştur. İkinci Murad'ın hükümdarlığı döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun toprakları genişlemiş ve Bosna, Sırbistan ve Eflak gibi bölgeler fethedilmiştir. Ayrıca ikinci. Murat bin dört yüz kırk dört yılında Varna Savaşı'nda büyük bir Haçlı ordusunu mağlup etmiştir. otuz yıllık saltanatında Osmanlı'yı büyük bir şan ve şerefle idare etmiş ve emri altında bulunan herkesin sevgisini kazanmış, dindar, adil ve lütufkar bir padişahtır. İkinci Murat bin dört yüz elli bir yılında tahtı oğlu ikinci. Mehmet'e, Fatih Sultan Mehmet'e bırakarak tahttan feragat etmiş ve bin dört yüz elli bir yılında ölmüştür. İkinci Murad'ın saltanatı Osmanlı